Merhaba arkadaşlar, yeni bölümde daha beraberiz. Ben Ozan. Uzun zamandır kafa topu isteniyordu. Ben de çekeyim dedim artık. Dedim. Ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar 2-3 mi? 2 maç yapacağım. Çünkü arkadaşlar çok kasıyor biliyorsunuz. Yani niye böyle bilmiyorum. Artık SCR Pro'yu bırakıp Mobizen'e başlayacağım. Çünkü acayip kasıyor, oyunları oynayamıyorum hakikaten. SCR Pro'da güzel bir video çekişi, her şeyi ayarlayabiliyorsun da. Ya onun da bir kasması kötü, o sorunu düzeltseler SCR Pro'cular. Bakın acayip kasıyor. Evet arkadaşlar, şimdi gol atmaya çalışacağız. Bakın acayip kasıyor ama. Acayip acayip. Yine ya iyi oynuyorum da kasmalardan dolayı kötü oynuyorsun falan diyorlar. Ama normal video dışında bayağı. Oha, o nasıl gol olur? Arkadaşlar görüyorsunuz ya, öyle bir lag mı olur ya? Görüyorsunuz ya. Havadan girdi top bildiğin ya, havadan. Böyle değişik değişik vuruşlar yapıyor ama anlamadım hiç. Ha, ben de hep havaya atlar bir yerden avuç yerim. Ha, yerim. Rüyanda görürsün. Lan var ya arkadaşlar, ben hiç güç kullanmıyorum çünkü yani çok sevmiyorum güç kullanmayı. Ben kendi bileğimin hakkıyla kazanmayı seviyorum. Video dışı olsa şu anda bu adama 9 tane takmıştım. Bu bir. Da lag olması bazen de iyi de oluyor benim için. Yani kasması. Ya bazı videolarda ekranda gözüküyor ama benim sonra sesim geliyor. Onda bazı sorunlar oluyordu. Onları düzelttik arkadaşlar. Ama eğer bunlarda da olursa lütfen yorumlara yazın. Dislike atmayın. Bu arada kafa topu birinci çektiğim promosyon kodlarında bayağı küfür yazan olmuş. Arkadaşlar onlar oluyor. Ama eskiler. Kullanımlı bazılarınızda olmuyor çünkü ben de yazdığımda yani hepsi oluyor. Arkadaşıma hepsi oldu. Arkadaşıma 50 bini falan var. Yani 50 bini falan vardı o zaman. Şimdi yeni promosyon kodlarıyla o harcadı. Şimdi 28 bin alt şey var.
Onun skin'i İbrahimovic çok sever onu. Arkadaşlar bir tane daha yapacağım ama çok kasıyor, siz de gördünüz. Bu arada Clash of Clans videoları gelmek üzere olacak. Benim kurduğum ailem burada klanına da lütfen gelebilirsiniz. Yani sormanıza bile gerek yok. Direkt gelebilirsiniz arkadaşlar. Hiç düşünmeyin yani. Ama tabi eğer 8 yani leveliniz önemli değil. Ama lütfen gereken de benim kanalıma abone olun. Lan bu maçı yenilirsem saymam. Oha! Abi ne internet ya, dibindeyim şu anda. Ben de tatildeyim, anneannemlerin evdeyim. Yani bizim ev olsa böyle internet sorunu olmaz. Tamam arkadaşlar, bir maç da yeter. Ama para gitti ya, öf. Birisi oyunda mıymış? Ha, Ertan diye bir arkadaş. Maç yap diyelim. Çok olmasın. Bekleyelim arkadaşlar. Yani siz de bana istek gönderin, maç yapabiliriz. Tabi video içinde de olabilir, dışında da olabilir, fark etmez. Bu arada küfür edenler de yani çok yanlış yapıyor. Onu da söyleyeyim, küfür edince eline ne geçiyor onu anlamıyorum. Zaten onları kendi şeyler yaptı. Kullanım limitleri de oldu. Müsait adam. Ama şey yani gıcık onlar. Abi müsait de niye kabul etmiyor, ben bunları anlamıyorum. Ya yapmıyorum onunla maç maç. Bari bir şey alayım da. Arkadaşlar size skinimin yani nasıl yani nerede maç yapabileceğimi söyleyebilirsiniz. Mesela profesyonel mi? Hepsinde yaparım ama videoda olduğum için biraz zorlanabilirim. Biraz daha param olaydı iyiydi.
Tamam arkadaşlar, bir şey almayacağım. Zaten orada da kastı, kendi kendine bir şeyler yaptı. Evet arkadaşlar, internetin dibindeyim ama niye öyle oldu bilmiyorum. Yeni promosyon kodları varsa da öğrenip size yazarım. Bu arada sadece bir promosyon kodu oldu. Bir promosyon kodu çekmiş falan diyorlar. Hayır, öyle olmadı. Biraz yazmaya üşendim. Açıklamaya yazdım arkadaşlar promosyon kodlarını. Onu da haberin olsun. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kesinlikle kabul ederim. Clash of Clans videoları gelecek. Tabii ki Survivor videoları biraz araya geldi. Tatilden dönünce arkadaşlarla çekeceğim. Kendim çekmeyi sevmiyorum Survivor. Ama 12.1 gelecek Survivor'ın. Bu arada videolarıma like atarsanız da sevinirim. Tabii yorumlarınızı da beklerim. Yanlışlarım varsa söyleyin, onları düzeltirim. Ve o promosyon kodlarını da yalan söylemedim arkadaşlar. Bütün herkese bakın. Benim açıklamalarıma da bakın. Açıklamada bütün promosyon kodları belirlenmiştir. Ama eski videomdaki 9000 görüntüleme olandaki bazıları diyor görüntüleme kasmak için şey uydurmuş veya kafasına. Öyle uydurma değildi. Başka şeylere de bakın. Onlar da aynılarını söyler. Tabii ki bir şey söylemiş Minecraft falan derseler olmaz yani. Zaten artık Mobizen'e geçeceğim yakın zamanda. Artık ne kadar güzel oynadığımı siz de anlayabilirsiniz. Arkadaşlar. Tamam, ben size artık bir şey demeyeyim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki hatalarım varsa yorumda yazın. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.